السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا غادي ندير المدهوصه. Bir şey diyeceğim mi?
<laughs> Merhaba, yine sizinleyiz. Bugün yemek yapacağız size. Faslı bir yemek. Adı madhusa.
مدهوصه.
Tamamdır.
مدهوصه için باش نديرو المدهوصه خصنا الرغيف. ودابا غادي ندير واحد الرغيف، يمكن تكون الطريقة ديال اللي كتعرفوا شحال هذه مختلفة عليها. المهم المقادير غادي نوريهم لك من بعد شوية. Şimdi malzemeye geçelim, değil mi?
Tamamdır, geçelim.
Madhosa için bir hamur yapmamız lazım. عندنا هنايا الطحين والملحه والماء دافي.
Gözleme için 1 kilo un, 1 yemek kaşığı tuz, bir kase de normal su, sıcak olmasın, soğuk da olmasın.
Ilık.
Başlıyoruz.
Tamam. Tuz.
Evet.
Sonra su.
Başka bir şey gerek yok, değil mi?
Evet, başka bir şey hiç gerek yok. Okey. نبداو نجمعوه من الداخل هكذا، تيتخلط لنا الطحين كامل. العجينة خصها تكون خفيفة شوية، تكونش قاصحة.
Yavaş yavaş onu su içine katıyoruz.
Topluyoruz. Biraz yumuşak bir hamur yapacağız.
Evet.
OK، دابا نغطيوها بشي حاجة بحال هكذا ونخليوها.
Hamurumuz hazır. Bir tane poşetle kapatıyoruz üstünü.
ونخليوها ترتاح شي نص ساعة. <laughs> Konuş hadi konuş.
<laughs> Sonra bırakıyoruz bir yarım saat 45 dakika kalsın.
Ondan sonra işleteceğiz. OK، دابا ملي خلينا الخميره ديال او العجينة ديال الرغيف خليناها ترتاح.
Tamam arkadaşlar, şimdi hamurumuzu beklettik bir yarım saat 45 dakika. Madhosa yemeği için içeriliğini hazırlıyoruz. Yani en önemli kısmına geldik.
دابا غادي ندوزو للمرقه ديال المدغوصه اللي غادي تكون بالدجاج. OK.
Malzemeleri söyleyeceğim şimdi size.
سكينجبير،
Zencefil bir kaşık, zerdeçal bir kaşık,
خرقوم، كمون،
kimyon bir yemek kaşığı,
تومة،
sarımsak,
زعفران هنايا فزقتو في الماء طلق شوية بحال هكا.
Bu da safran. Sıcak su içine koyduk. Biraz bıraktık, orada kaldı. Rengini bıraktı.
باكلا، الفول،
Bu bakla kuru halinde.
الحلبة، هادو كاملين فزقتهم قبل. الحلبة،
Çimen tohumu.
العدس حتى هو فزقتو.
O da yeşil mercimek. Bu ikisini de suda bıraktık gördüğünüz gibi.
Üçü.
Tamamdır.
Ondan sonra soğanımız var. Şöyle böyle doğranmış uzun uzun.
Soğan da doğradık. Hazır. Tamam.
Ondan sonra şey tavuğumuz var.
Arapçasını sen söyle istersen.
<laughs> Çok çok konuşuyordum ben.
<laughs> Evet.
كيصحاب لي تنهضر بالعربية، أنا تنهضر بالتركية. OK.
Bu da tavuk.
هنايا كاين الدجاج ديالنا على حسب الذوق، هنا بلاصة بغيتو ديروا في الدجاج، وغادي نستعملوا الزيت البلدية.
Zeytinyağı.
OK، دابا غادي ندوزو.
Tamam, tenceremizi koyduk.
غادي نحط كلشي، أنا ما غاديش نقلي ولا ندير شي حاجة، غنحط كلشي مع بعضو وغادي نسد عليه يطيب.
Gördüğünüz gibi ilk başta tavuğu bırakıyoruz tencere içine.
Sonra zeytinyağı koyuyorum. Okay.
Evet.
Zeytinyağı. Sonra baharatlar. غادي ندير العطريه كاملة اللي عندي.
Sırası önemli değil zaten. Baharatlar. Artık koyun <laughs> nasıl isterseniz.
Hı. Safran.
كاين دابا غادي نحط البصله.
Soğanı da ekliyoruz.
Karıştıracağım.
Konu kızarttık.
OK، دابا غادي نزيد الفول ديالي مع الماء ديالو.
Baklayı suda yatırmıştık zaten, onu da ekledik şimdi.
ونزيد عليه الحلبة.
Çimen tohumu.
الكمية على حسب الذوق، يعني الكمية ديال هاد الشيء اللي كنحطو على حسب الذوق. Bunlar dedim ki bunlar yeşil mercimek, çimen tohumu, bakla falan. Kafanıza göre yani. Miktarı önemli değil. Önemli olan soğan, baharatlar, bir de şey tavuk.
Hı hı, anladım. Zevke göre.
Hı hı.
Tamamdır.
Okey.
Su ekleyecek miyiz?
Evet, su ekleyeceğiz. Tamam. Göreceğiz, yavaş yavaş pişsin. Kapatıyorum. دابا العجينة ديالنا ارتاحت.
Hamurumuzu beklettik. Hazır şimdi.
Rahatladı. Oo.
Oo.
<laughs> كيجي هكا خفيف كيف تشوف خفيف. دابا غادي كيف تيقولوا نقرصوه او نقجوه. Böyle yapalım. Hı hı. Küçük küçük toplar toplayalım.
Okay. Hı hı. Bizim madhosa gelelim. Burada bir tane kepçe kullanacağım. Kepçeyle. Böyle. دابا غادي نسقيو المدهوصه ديالنا هكذا. غادي نشدو اللحم. نحطو فوقها. Okay.
وكانت هذه المدهوصة. Madhosa işte bu.
Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor.
Biraz uğraştırıyor ama gayet lezzetli ve çok faydalı.
Evet.
Özellikle şu çimen tohumu gayet çok faydalı vücut için. Yani yapmaya tavsiye ederim. من دابا بصحة وراحة، قبلوا علينا.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء في شي طبق آخر إن شاء الله. Bir şey diyeceğim mi?
Çok güzel görünüyor. Bekliyorum ki video bitsin yiyeyim.
<laughs> Onu yapacağım zaten.
<laughs> Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni bir videomuz gelene kadar hoşça kal.
Hoşça kal.